Evet, Sözlü Medya Haber Sabire Ozdemir. Şu anda da Lütfü Bey'in Taşköprü Belediyesi ilk kültür turizm değil mi?
Belediye Kültür Müdürü Yardımcısıyım ben Lütfü Gültekin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz bu arada Ankara'ya, başkentimize.
Taşköprü'ye hoş geldiniz. Sağ olun, çok mersi. Sağ olun. Burada Selçuklu Sultanı, Alaaddin Keykubat'ın emiri, Çobanoğlu Beyliği'nin kurucusu, efendim Kastamonu bölgesini ve Kırım'ı alan, Sudak bölgesini alan Hüsamettin Çoban Bey'in tanıtımını da yapmak için geldik. Biliyorsunuz Ertuğrul Gazi Uç Beylerinden sadece bir tanesidir. Tabii biz Paflagonya'nın başkenti Pompeiopolis'in de olduğu yeriz. Yani Karadeniz Ereğli ile efendim Sivas arasındaki bütün bölgenin başkenti. Milattan sonra 7. yüzyıla kadar, milattan önce 64'te kuruluyor. Aslında Batı Karadeniz'in antik başkenti Pompeiopolis'tir. Roma kentidir.
Evet, onu zaten şöyle gösteriyor Pompeipolis.
Evet, Roma kentidir. Biz de aslında
Zaten kıyafetiniz de bu arada sözünüzü kestim. Çok özel bir kıyafet. Zaten onu da anlatmış oldunuz şu anda.
evet, evet efendim. Amnias Ovası, eski ismi Taşköprü Ovası'nın en düşük rakımlı muhteşem bir ova. O yüzden tarım ürünlerimiz var. Öne çıktığı için sarımsak, pancar ve kendir aslında.
Evet, Taşköprü sarımsağıyla ünlü bir yerdir.
Kendire de tekrar dönüş yaptık. Kendirimiz de artık üretime başlıyor. Sarımsak, evet.
Kendir de üretime başlamış bu arada. Tekrar geri Kastamonu'da.
Sarımsağımız da efendim Avrupa Birliği ve Türk Coğrafi İşaret Belgeli.
Patentli diye biliyorum.
Evet, 2021 yılında Avrupa Birliği'ne de soktuk.
Doğrudur herhalde, değil mi?
Sebebi de şu, selenyum içindeki yüksek, kükürt, fosfor değerleri çok yüksek.
Doğal değil mi? Ha.
Kesinlikle doğal. 25.000 ton rekoltemiz var. 4.000 aile bundan geçimini sağlıyor efendim. Bunun yan ürünleri de var. Siyah sarımsağı söyleyeyim kısaca, bitireceğim. Siyah sarımsak da bunun bir ay boyunca efendim işlem görmüş hali. Yani siyah sarımsak ayrı bir ürün değil. Bunun kokusu, değerleri 10 kat artıyor.
Aa evet, onu herkes soruyordu. Çok merak ediyoruz.
Kokusu da kalmıyor. Siyahlaşıyor. O yüzden siyah sarımsak ve
Yani aynı sarımsağın sadece
evet, değerlerini yükseltilmiş hali ve ekonomik değeri de daha da çok artıyor.
değerlerinin yükseltilmiş hali, evet.
Yani yurt dışında falan siyah sarımsağı yıllardır biliyorlar ve çok ciddi paralara da satıyorlar. Taşköprü bu anlamda da ekonomik girdi anlamında da ülkemize, Kastamonumuza, ilçelere katkı sağlayan bir bölge.
Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolay gelsin diyoruz.
Çok mersi, sağ olun.